Spartans! What is your profession?
Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar ve şefler. Bugün çok ilginç 7. köy, 8. köyler dikkatine çekelim. Vallahi adamlar 5000 kupaya çıkıyor. Nasıl çıkıyor bilmiyorum. Ya ben anlamıyorum açıkçası lan, bu kadar eskiden oğlum ne kadar zordu kupa kasmak. Abi artık teknoloji mi gelişti, insan mı gelişti, YouTube mu gelişti, Supercell mi değişimi uğradı anlamış değilim açıkçası. Sevgili dostlar bak neler gösteriyorum. Evet sevgili dostlar şuraya bir bakın, bak bak. Adam 90 level'da, anlıyorum. Güzel kardeşim, çok güzelsin, hoşsun. Şuraya bakın bak bak. Şimdi izleyin. 4700, 300 kupa daha, 300 kupa daha gelirse dur bakayım belki çıkmıştır efsane. Çıkmamış ama abicim bu askerlerle bu kartlarla oğlum bununla nasıl çıkıyorsun sen ya? Abo. Şuraya bak, hepsi full. 7. köye çıkacak. 7. köyden efsane lige çıkacak. Allah'ım sana geliyorum. Ne ile saldırıyor? Dal kavuk ejder. Demiştim ben size değil mi? Dal kavuk ejderle saldırın. Bu işlem tamam. Bakın. 7. köy. Aha bak. Yani efsane lige çıkmış adam. Haberiniz yok. Bak. Bakın. Diğerlerine bakalım. Bu 7 idi. 8'e bakalım. Yani aslında diğer ikinciye bakalım. İsme bak abi ya. İsme bak kardeşim. Onun Türkçesini... Bu ne abi ya? Bu ne kardeşim? 4494 kupa mı? Allah'ım. Bu ne oğlum? Oğlum fake misiniz anlamadım ki ya. Lan klan nerede? Klan adam <laughs> köyü temizlemişler zaten. Adam ellememiş ki zaten. Zaten biliyor temizleyeceğini. Hiç de şey yapmamış yani. Şu 105'e bakalım. 105 3. sıradaki. 7. köy 3000. Bakayım şey çıkmış mı? Yok, bu 4564 yapmış ama efsane lige çıkar abi. Ben size söyleyeyim. 7. köy çıkar yani. Şuraya bak. Abi gerçek misiniz ya? Bak bak. Dolu ha. Full. Adam girmiyor kaç gündür belki ha. Kaç gündür girmiyor. Alın diyor, çıkın diyor. Köyümü ellemeyin diyor adam. Acındırmış kendini gariban lan. Ben görsem bile okçu bırakırım kardeşim. Tabi o kupada, o ligde bırakmam valla. Affetmem de. Dördüncüye bakalım.
Yine aynıdır. Büyük ihtimal Ejder Dal Kavuk'la saldırı. Hemen bakalım. Bu da 4460 kupaya kadar çıkmış. Tamam, güzel. Bu arada sevgili dostlar son şeyde bir Goblin ganimet topları sizde. Kara iksir toplayacağım ama efsane, bak söyleyeyim size. Onda da final yaparız. Biraz daha bakalım, çok merak ettim. İlyas. Oha, Türk var lan bir tane. Vallahi İlyas sen Türk değil misin? Dur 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 dur. Aa abi İlyas. La bu bizim İlyas diyeceğim ama öyle bir şey yok. Türk bayrağı var mı? Türk bayrağı oğlum. Ne Türk lan bu? Çarpma çarpma Türk ismini kullanıyor oğlum. Türk. Oğlum aha Türk bayrağı burada da ama hep bütün bayrakları almış abi. Bunun memleketi değil, ırkını karıştırmışlar. İlyas tek bir tane Türk bayrağı koy lan oraya. Bakalım bu ne yapmış? 4278'e kadar çıkmış. Helal be. Seni de tebrik ediyorum güzel kardeş. Bakalım başka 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 var mı? Vallahi abi şuraya bak ya. Bir Türk bulayım lan. Dur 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 dur. Türk bulayım. Yok. O zaman şuna 77. Tayrak Rak'a bakalım. Rockstar. Tam bakalım. Bu da 7. köy. Bu ne abi? Yani demeyin bana abi kupayı kasmak, bak aynı. Dal kavuk ejder. Dal tavukta yanlarını temizliyorsun. Ejderi salıyorsun. Öfke öfke. Al sana 2 yıldız. Korkma 9. köye saldırıyorsun diye. Korkma sakın. Gerek yok. Korkma. Direkt dal. Bak daldı mı bu işlem tamamdır yani. Abi vallahi kafam karıştı lan. Bunlar ne yapıyor abi ya? Oğlum gerçekten bunlar gerçek mi lan? Oğlum kendi hesabımdayım. Dur ona bakayım bir dakika. <laughs> Kafam karıştı oğlum. Kendi hesabımdayım. Farklı server'a mı giriyorum? Yok yani bak benim orijinal oyunum. Vallahi ya. Abi anlamıyorum. Kafa allak bullak karıştı yani. Hadi bir şey toplayalım. Bunu da kişisel düşüncem şöyle. Onu anlatayım sevgili dostlar. Neden efsane lige çıkıyorlar, çıkabiliyorlar? Şöyle. Mesela ben 11. köyüm. Tamam, ben arama yaparken, ganimet araması yaparken hemen göstereyim şöyle. Bundan kaynaklanıyor. Bana hep 11. köyler çıkar. Tamam mı? Bana hep bak 9 çıkmaz. Kupam düşük ama çıkmaz. O liglerde çıkmaz. Hani o liglerde çıkacağı hep sana 11. köy. Bu.
Hani ben 11 isem sana da 11. köy çıkacak anlamına gelir. Mantık bu. Tamam mı? Yeni son güncellemede geldi. Son iki güncellemede gelmişti bu. Hani 11. köye 10 ve 11 çıkacak. 7. ve köye 8 ve 9 çıkacak. 9 bile çıkmaz. 8 7 arası çıkar. Çok aramaya başladığı zaman da 9'u koyar önüne. Ondan kaynaklanıyor sevgili dostlar. Onu bilin. 10. köy ise 9 ve 11 çıkar. 8 7 çıkmaz. Hani mantık bu. Hani 7. köyler 8. köyleri de 3 noktaya tutmaya çalışıyorlar. Galiba ondan böyle rahat çıkıyorlar. Yoksa çıkamazlar. Hani bu köyler bizim gibi, yani bizim gibi köylere saldırmıyorlar zaten. Öyle bir köye saldıracak cesaretleri yok. O öyle yok yani, öyle düşünmeyin. Onların saldırdığı 7, 8, 9. Hani onu görmez yani. Abi ekmek var burada, ekmek. Bak ekmeği yiyeceğim ama yiyemem çünkü buradan sola gidecek. Buraya atlamaz. Çok güzel de kara iksir vardı ha. Vallahi billahi kaçırdık. Evet. Köye gerek yok dışarıda. Bakalım biraz daha şöyle. Çok kolay söyle, direkt dalıyorum böyle. Çok bak. Buradan yok. Bak taktik süper aga. Ah bak. Bak şimdi bak. Bak. Şimdi düşünüyorum. Düşündüm. Karar veriyorum. Verdim. Tamam. Şimdi. Tamam. İzleyin sevgili dostlar. Atamadık lan. Lanet olsun ya. Bu sefer beceremedim, tersime geldi. Ben bunu çevirecektim böyle. Abcuk bogcuk bir şeyler oldu ya. La oğlum nereye gittiniz ya? Bırakın ya. Bırak. Bunu bu sefer beceremedik. Yürü. Bunlardan bir şey olmaz. Evet, şöyle yapmak istedim dostlarım. Onu göstereyim şöyle kara iksir. Orada yapamadım. Tersime geldi. Tableti çevirmek zorunda kaldım. Bir baktım askerler sağa sola gitmiş. Görmedim zaten. Parmakla kapatmıştım.
Evet, taktik buydu. Bunu yapacaktım. Öfke, atlama büyüsü, Goblin'de kare iksiri alıp çıkmaktı. Bu şekilde kare iksirleri alıyorum. Yeni gelen arkadaşlar belki bilmiyor olabilir. Benim savunma komple bitti sevgili dostlar. Bana iksir altın lazım değil. O iksirle altınları hiçbir yere kullanamıyorum. Onu da söyleyeyim. Sadece böyle goblinlerle biraz macera olsun diye içerik çekeyim. Daha farklı oluyor. Yani goblin, golem veya atıcı falan basmasını da biliyorum ama yapmak istemediğim için sadece böyle enteresan şeyler yapmak istiyorum. Farklı bir şeyler, kare iksir almaya çalışıyorum. Bu da benim hoşuma gidiyor çünkü eski metotlar, yani böyle şöyle gördüğün zaman da devle, dev, barbar, okçu, atlama, kral, kraliçe, klan kalesi, bunlardan sıkıldığım için daha farklı içeriklere girmeye çalışıyorum. O açıdan şöyle kare iksiri de dilerseniz şöyle baktığım zaman da kare iksiri alma, hani asker bırakmışım. Burada görüyorsun hemen 1000 altın buradan almışım. 3000 kare iksir. 2000, 3000, genelde bu şekilde kare iksir falan topluyorum. Oluyor yani, çok rahat oluyor. Orada biraz da tersime geldi falan. Ha işte beceremedik işte, anlayın anlayın. Beceremedik işte, anlayın işte. Hadi dostlar, bu arada like atmayı unutmayın. Bir dahaki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.